Deneme 10 soru 1. İkinci periyot elementlerinin birinci iyonlaşma enerjisi atom numarası ilişkisi aşağıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre X, Y, Z elementleri ilgili yanlış arıyoruz. Önce gruplarına bakalım. X 1A grubunda, Y 2A, 3A, 4A, Z de 5A grubunda bulunan bir element. A, X ve Y elementlerinin değerlik orbitallerinin türü aynıdır. X elementimiz ikinci periyotta olduğuna göre 2S1 ile bitecektir. Y elementi 2S2, Z ise 2P3 orbital ile biten elementler olarak görüyoruz. X ve Y'nin değerlik orbitallerinin türü aynıdır. Doğru. X de S orbitali ile bitmiş. Doğrudur. X ve Z arasında iyonik yapılı bileşik oluşabilir. X metal, alkali metal, Z de ametal olduğu için doğrudur. Y elementi bileşiklerinde yalnızca artı 2 yükseltgenme basamağına sahiptir. 2A grubunda doğrudur. Atom çapları ilişkisine bakalım. X 1A grubunda şöyle yerleştirirsek periyodik sistemde Y 2A'da, 5A'da da Z elementi bulunmaktadır. Soldan sağa doğru gidildikçe atom çapı küçülür. Çapları ilişkisi büyükten küçüğe doğru X, Y, Z şeklinde olmalıydı ki doğrudur. E, Y ve Z elementleri küresel simetri özelliği gösterirken Y ve Z, Y S kare, Z ise P3 orbitaliyle bitmiş dolu ve yarı dolu küresel simetriktir. Evet, X elementi göstermez ifadesi yanlıştır. X elementi de yarı dolu orbitalle bitmiş küresel simetriktir. Yanıtımız E seçeneğidir. Soru 2. İdeal pistonlu bir kapta bulunan M gram metan gazının sabit sıcaklıkta basınç hacim ilişkisi aşağıdaki grafikte verilmiştir. Sabit sıcaklıkta bir miktar gazın gördüğünüz gibi basınç hacmi ters orantılı olarak değişiyor. Buna göre 1. ABC değerler arasındaki ilişki 4A, 2B, 2C şeklindedir. Bakalım, hacim değişken serbest pistonlu bir kap PV eşittir nRT'de mol ve sıcaklık sabit olduğu için gazın PV değeri değişmeyecektir. Yani X, Y, Z konumunda da PV değerleri birbirine eşittir. X konumu 4A, Y konumu 2B, Z konumu da C PV değerine sahiptir ki bunların eşit olması gerekiyor. Bir doğrudur. X konumundaki PV değeri Y ve Z konumundakinden büyüktür ifadesi yanlıştır. Çünkü eşit olmalıydı. 3. Z konumundaki gaz yoğunluğu X ve Y konumundakinden büyüktür. Z konumuna bakıyoruz. Z konumunda hacim en büyüktür. D eşittir M bölü V'den. Hacmi büyük olduğu için yoğunluğu da daha küçük olmalıydı Z konumunda. Büyüktür denmiş, yanlıştır. Yanıt yalnız birdir. A seçeneğidir.
Soru 3. 124 gram X 3PO4 2 katısının saf suda çözülmesi sonucu oluşan 2 litrelik çözeltide toplam 1 molar iyon bulunuyormuş. Buna göre X atomunun mol kütlesi kaç gramdır? X atomunun mol kütlesi için önce bileşiğin mol kütlesini hesaplamamız gerekiyor. Tabii onun için de mol sayısına ihtiyacımız var. Önce kaç mol iyon bulunuyor çözeltide onu bulalım. Molar eşittir N bölü V'den N eşittir 2 litre çözeltimiz 1 molar iyon, 2 mol iyon varmış toplam. Şimdi bileşiği ayrıştıralım. Eşit 3x artı 2 artı 2 molda PO4 fosfat iyonu bulunuyor. X mol X bileşiğinden 3x mol X ve 2x molde fosfat iyonu oluşacaktır. İyonların toplam mol sayısı 2 idi. 3x artı 2x eşittir 2'den 5x eşittir 2, x eşittir 0,4 olarak buluyoruz. Demek ki bileşiğimiz 0,4 mol imiş. Hemen mol kütlesine geçiyorum çünkü mol kütlesi de belirli. 0,4 mol bileşiğimiz 124 gram geliyorsa 1 molü kaç gram gelecektir? Buradan da 124 bölü 0,4'ten 1240 bölü 4 310 gram bölü mol olduğunu buluruz. Şimdi bileşiğe dönüyorum. X3PO4 3 mol X var. 3X artı 2 çarpı 31 artı 8 mol oksijen içeriyor. 8 çarpı 16 eşittir 310'dan 3x artı 62 artı 128 eşit 310. Şurası 190 yapıyor. 3x eşittir 120'den x eşittir 40 buluruz. Yanıtımız B seçeneğidir. 40. Soru 4. Deniz seviyesinde kaynama noktası 100 artı 2x santigrat derece olan aşağıda verilen çözeltiye sabit sıcaklıkta saf su ilave edilerek hacmi 2 litreye tamamlanmış. Yani hacim 2 katına çıkarılmış. Son çözelti için doğruyu arıyoruz. Önce şunu bulalım. Çözeltimiz 1 litrede 0,5 molar idi. 2 litreye çıktığı için derişimi yarıya düşecektir. 0,25 molar olacaktır. 1. Aynı sıcaklıkta buhar basıncı azalır ifadesi yanlıştır. Derişim azalıyor. İyon derişimi azaldığı için buhar basıncının artması gerekiyordu. 2. Kaynamaya başladığı sıcaklık 100 artı x santigrat derece olarak ölçülür. Şimdi bakalım başlangıçta önce sodyum klorürümüzü bir ayıralım. Sodyum artı klor şeklinde.
Şimdi 1 molar sodyum klorür toplam 2 molar iyon veriyor gördüğünüz gibi. Başlangıçta şöyle başlangıç diyelim 0,5 molar sodyum klorürüm vardı. 0,5 çarpı 2 1 molar iyon verdi. Son durumda son çözelti 0,25 molara düştü. 0,25 ile 2'yi çarparsam 0,5 molar iyon geldi burada. 1 molar iyon içeren suyun kaynama noktasını x santigrat derece yükseltiyoruz. 2x yükseltiyorsa pardon 0,5 molar iyon içeren x derece yükseltecektir. İyon derişimi yarıya düştüğü için kaynamaya başlı yükselttiği sıcaklıkta yarıya düşecektir ki ikinci yargımız doğrudur. Toplam iyon derişimi su ilavesi öncesindeki sodyum klorür derişimine eşittir. Burada çok dikkat edelim. Toplam iyon derişimi yani son durumda toplam iyon derişimimiz 0,5 molardır. Su ilavesi öncesinde sodyum klorür derişimimiz de 0,5 molar olduğu için bu ifade doğrudur. 2 ve 3 yanıtımız Denizli'dir. Soru 5. X2 artı Y2 eşit 2XY tepkimesine ait potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği aşağıda verilmiştir. Tepkimeyi incelediğimizde ürünlerin ısı kapsamı girenlerden daha yüksek olduğu için endotermik olduğunu anlıyoruz. Tepkimemizin entalpisi eşittir 30 kilojüldür. Buna göre aynı koşullarda gerçekleşen tepkimenin entalpi değişimini bulacağız. Bize istenen tepkime, bize verilen tepkimenin tersi ve yarısıdır. O zaman x, y eşittir 1 bölü 2 x2 artı 1 bölü 2 y2 tepkimesinin delta H eşittir. Yukarıdakinin tersi olduğu için eksi 30, yarısı alındığı için eksi 30 bölü 2 eşit eksi 15 kilojül olmalıdır. Yanıtımız C seçeneğidir. Soru 6. İki basamakta gerçekleşen tepkimenin basamakları verilmiş. Bu tepkimelerle ilgili yanlış arıyoruz. Birinci basamağa baktığımızda hız değeri 1,4 molar bölü saniye. İkinci basamak 0,06 olduğuna göre birinci basamağımız hızlı, ikinci basamağımız yavaştır. Buna göre A. İyot iyonu tepkimenin katalizörüdür. İyot iyonuna bakıyorum. Birinci basamakta girmiş, son basamakta çıktığı için katalizördür. Doğrudur. Sıcaklık artarsa her iki basamağın hızı da artar. Doğrudur. Sıcaklık tepkimeyi hızlandırır. Diğer koşullar sabitken H2O2 derişimini iki katına çıkarırsak tepkime hızı iki katına çıkar. Bunun için hız bağıntısını yazmamız gerekiyor. Şurada alalım hız bağıntımız R eşittir K çarpı yavaş basamağa girenleri alıyoruz. Peroksit çarpı IO eksi derişimidir.
Peroksit derişimini 2 katına çıkarırsak tepkime hızı da 2 katına çıkar. Doğrudur. Birinci basamağın aktifleşme enerjisi ikinci basamağınkinden büyüktür ifadesi yanlıştır. Birinci basamak hızlıdır ve hızlı tepkimelerin aktifleşme enerjisi daha düşük olmalıdır. Yanıtımız D seçeneğidir. E'ye de bakacak olursak diğer koşullar sabitken reaktiflerin derişimi 2 katına çıkarılırsa hız 4 katına çıkar. Hız tabii ki yavaş basamaktaki maddelerin derişimiyle değişir. Her ikisini 2 katına çıkarttığımızda hızımız da 4 katına çıkacaktır. Doğrudur. Yanıtımız D seçeneğidir. Soru 7. Kapalı bir kapta T santigrat derecede dengede bulunan tepkime ile ilgili yanlış arıyoruz. Tepkimemiz bir denge tepkimesidir. A. Sabit sıcaklıkta hacim azalırsa denge ürünler yönüne kayar. Hacmin azalması bir gaz tepkimesi, hacim azaldığında kısmi basınçlar artar ve denge mol sayısı az olan tarafa kayar. Bakalım molü az olan taraf 2 mol gaz girmiş ve 4 mol gaz çıktığına göre az olan taraf girenler yönüdür. Denge girenler yönüne kayar. A yanlıştır. Diğer seçeneklere de bakalım. Neden doğru? Sabit hacimde ortama amonyak ilave edilirse tepkime bileşenlerin tamamının derişimi artar. Amonyak ilave ettiğimizde amonyağın derişimi artacaktır. Denge ürünler yönüne kayacaktır. Dolayısıyla tüm bileşenlerin derişimi artacaktır. Doğrudur. Sıcaklık artırılırsa denge sabitin değeri artar. Sıcaklık artarsa ısının tersi olan ürün yönüne kayar dengemiz ve K sabitini artırır. Doğrudur. Sabit hacim ve sıcaklıkta katalizör eklenirse tepkimenin ileri ve geri hız sabiti aynı oranda artar. Doğrudur. Çünkü K sabitinin değişmemesi gerekiyor. E. Ortama hidrojen klorür gazı ilave edilirse denge derişimleri azalır. Hidrojen klorür ilave etmek amonyak derişiminin azalmasına neden olur. Amonyak bazdır ve hidrojen klorür ile tepkime verir. NH3 azalır. Denge azalan yöne kaydığı için, yani girenler yönüne kaydığı için N2 ve H2 derişimleri de azalacaktır. Dolayısıyla denge derişimleri azalır. Doğrudur. Yanıtımız A seçeneğidir. Soru 8. XMYN tuzunun T santigrat derece sıcaklıkta suda çözülmesiyle elde edilen 500 ml çözeltinin oluşumu sırasındaki iyonların mol sayılarının zamanla değişim grafiği verilmiş. Şimdi grafiği incelediğimizde X ve Y iyonlarının oranının 1'e 3 olduğunu görüyoruz. Formülü hemen yazalım. X, Y 3'tür. Az çözünen bir katı denge şeklinde ayrışıyor. X artı 3 artı 3Y eksi. Bu arada M ve N sayılarını da bulmuş olduk.
1. XMYN tuzunun molar çözünürlüğü 10 üzeri eksi 3 molardır. XMYN tuzundaki X iyonları derişimi bize molar çözünürlüğü verecek. Şu X iyonları derişimini bulalım. X iyonlarımız 10 üzeri eksi 3 mol idi. Hacmimiz 0,5 mililitre, 0,5 litre. Bu işlemi yaptığımızda 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar bulacağız. X iyonları derişimi 2 çarpı 10 üzeri eksi 3, Y iyonları derişimi 6 çarpı 10 üzeri eksi 3 molardır. XMYN tuzunun çözünürlüğü 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar olmalıydı. Bir yanlıştır. 2. Tuzun çözünürlük çarpımı KÇÇ'si verilmiş. Hesaplayalım. KÇÇ eşittir 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 çarpı 6 çarpı 10 üzeri eksi 3'ün kübünü alacağız. Buradan da KÇÇ eşittir 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 çarpı 6'nın kübü 216 çarpı 10 üzeri eksi 9 yapacaktır. Bu işlemi yaptığımızda KÇÇ'miz 432 çarpı 10 üzeri eksi 12 çıkacaktır. İkinci yargıda yanlıştır. M değeri 3, N değeri 1'dir. M değeri 1, N değeri 3 olmalıydı. Bu yargıda yanlıştır. 1, 2 ve 3 hepsi yanlış. Yanıtımız E seçeneğidir. Soru 9. Aşağıda bir galvanik hücrenin yapısı gösterilmiştir. Buna göre galvanik hücre ile ilgili yanlış arıyoruz. Bu hücre bir derişim pilidir. Elektrotlar aynı metalden yapılmış ve aynı metalin çözeltileri, derişimi farklı olan çözeltiler bulunmaktadır. Burada derişimi az olan bölme daima anot, derişimi fazla olan da katot bölmesidir. Buna göre yanlışı arıyoruz. A derişim pili olarak sınıflandırılır ki doğrudur. Şimdi hücre potansiyelini bulabilmek için Nernst denklemini kullanacağız ama önce pil tepkimesini yazalım. Birinci kapta gümüş katısı bir elektron vererek 0,01 molarlık gümüş iyonuna yükseltgenecektir. Ag artı 0,01 molar. Katot bölmesinde ise 0,1 molarlık gümüş iyonları, 1 molarlık gümüş iyonları gümüş katısına indirgenecektir. Bu denklemleri topladığımızda gümüş katılar gidiyor. Yani pil tepkimemiz gümüş artı 0,1 molar eşit gümüş artı 0,01 molar şeklinde yazacağız.
Şimdi pil potansiyelini hesaplayalım B seçeneği için. E pil eşittir E0 pil 1 molar olsaydı E0 pil 0 olacaktı. Derişimler eşitlendiğinde derişim pillerinde pil potansiyeli 0 olur. Eksi 0,06 bölü 1 çarpı logaritma denkleme bakıyorum. 10 üzeri eksi 2 bölü 10 üzeri eksi 1'dir. Şu ifade yukarıya artı 1 olarak çıktı. 10 üzeri eksi 1 kalacaktır. Logaritma 10'da 1 olduğu için eksi 1 ile çarptığımızda artı olacak. Yani sonuçta pil potansiyeli 0,06 volt çıkacaktır ki doğrudur. Elektron akışı 1'den 2'ye doğrudur. Elektron akışımız anottan katoda doğrudur. Doğrudur. Pilin çalışması sırasında gümüş katısının toplam kütlesi değişmez. Evet, 1 mol gümüş azalıyorsa 1 mol gümüş katısı artacaktır. Doğrudur. İkinci kaba çözelti hacmi 2 katına çıkacak kadar su eklenirse pil potansiyeli artar. İfadesi yanlış olmalı zaten. Bakalım. İkinci kapta 0,1 molarlık gümüş iyonlarımız var. İkinci kapta 0,1 molarlık gümüş iyonları derişimini azaltıyoruz. Çünkü su ekledik. Derişim azalırsa denge azalan yöne kayar. Yani girenler yönüne kaydığı için pil potansiyelimiz de azalması gerekiyordu. Artar ifadesi yanlıştır. Yanıtımız E seçeneğidir. Soru 10. Aşağıda verilen düzenekte elektroliz işlemi gerçekleştirilerek Y metalinin üzeri X metaliyle kaplanmaktadır. Burada kaplanacak metal Y olduğu için kaplanacak metal daima katoda bağlanır. Kaplayacak metal ise anot bölmesindedir. Çünkü anot bölmesinde metal yükseltgenir, katotta indirgenerek Y'nin üzerini kaplar. Yanlış arıyoruz. A. X metalinin yükseltgenme potansiyelinin işareti pozitiftir. Şimdi X metali Y'ye göre pasif bir metaldir. Çünkü kaplayacağımız metalin daha pasif olması tercih edilir elektrolizde. Evet, pasif bir metal. Üstelik de aktiflik sırasına baktığımızda X metali hidrojenden daha az aktif olduğuna göre yükseltgenme potansiyelinin işareti sıfırdan daha küçük, yani eksi olması gerekiyor. Pozitif ifadesi yanlıştır. Diğerlerine bakalım. İşlem sırasında X artı 2 iyon derişimi değişmez. Evet, X burada yükseltgenir iyon halinde tekrar katoda girip indirgenerek Y'nin üzerini kapladığı için derişimi değişmez. Doğrudur. X metalinin bağlı olduğu kutup anottur. Doğru. Y'den yapılmış kapta X klorik sulu çözeltisi saklanamaz. Evet, Y metali daha aktif olduğu için X metalini serbest olarak açığa çıkarır ve saklanamaz. Aşınır metal. Doğrudur. Kaplanan kütle ile pilin ürettiği akım şiddeti doğru orantılıdır. Evet, doğrudur. Ne kadar çok akım geçerse o kadar çok madde toplanır. Yanıtımız A seçeneğidir.
Soru 11. Aşağıda bir organik bileşiğin yarı açık formülü verilmiştir. Ki bu organik bileşiğimiz alkendir. 1, 2, 3, 4, 5 diye numaralandırdığımızda çift bağ yakın uçtan başladık. 2 penten olduğunu görüyoruz. Yanlışı arıyoruz. A. Su katılma sonucu oluşan ürün yükseltgenemez. Alkenlere su katıldığı zaman alkoller oluşur. Burada 2 ve 3 numaralı karbonlarda, çift bağlı karbonlarda hidrojenler eşittir. Ya Markovnikov kuralını uygulamayacağız. Hidrojeni 2 numaralı karbona bağlarken OH'ı da 3 numaralı karbona bağlandığımızda oluşan alkolü yazarsak 2 numarada hidrojen bağlamıştık. 3 numarada da hidroksili bağladığımızda bir sekonder alkol olduğunu görüyoruz. Sekonder alkoller yükseltgendiği zaman ketonları verir. Bu nedenle oluşan ürün yükseltgenmez ifadesi yanlıştır. Yanıtımız A seçeneğidir. Diğerlerine de bakalım. Siklopentan ile yapı izomeridir. Düz zinciri alkenlerle halkalı alkanlar yapı izomeridir. Doğrudur. IUPAC adı 2 pentendir. Doğru. Bromlusun rengini giderir. Doğru. Çift bağ içerdiği için. Cis trans izomeri gösterir. Bunun için çift bağlı karbonlara bakıyoruz. 2 ve 3 nolu karbonlarda bağlanan gruplar farklı ise cis trans izomeri gösterecektir. 2 numaralı karbonda hidrojen ve metil farklı iki grup var. 3 numaralı karbonda hidrojen ve etil olmak üzere iki farklı grup var. Dolayısıyla cis trans izomeri gösterir. Doğrudur. Yanıtımız A seçeneğidir. Soru 12. X amonyaklı gümüş nitrat, Y bromlu su, Z ise asitik ortamdaki su. Bu maddelerle asetilen, etilen ve iki bütün bileşiklerinden hangileri tepkime verir? Şimdi şu asetileni yazalım. Asetilen bir alkindir. Etilen alkenlerin en küçük üyesidir. 2 bütin bir alkindir. 1, 2, 3, 4 karbonlu ve ikinci karbonlu üçlü bağ içeriyor. Şimdi bakalım. Asetilen amonyaklı gümüş nitrat çözeltisiyle tepkime verir çünkü üçlü bağda hidrojen taşıyor. Asetilen bromlu suyla da tepkime verir. Doymamış hidrokarbonların ayıracıdır bromlu su. Asitik ortamda suyla tepkime verir ve asetaldehite dönüşür. Yani asetilen 3 ile de tepkime veriyor. Etilen amonyaklı gümüş nitratla vermez. Bromlu suyla tepkime verir tabii. Brom ayıracıdır doymamış hidrokarbonların.
Asidik ortamda suyla tepkime verir ve alkollere dönüşür. Z ile de tepkime verecektir. 2 bütin amonyaklı gümüş nitrat çözeltisiyle tepkime vermez. Çünkü üçlü bağ karbonlarda hidrojen yoktur. 2 bütün bromlu suyla tepkime verir. Suyla tepkime verir. Asidik ortamda ketonları oluşturur. Bu durumda bakalım. X, Y, Z asetilenle tepkime veriyor. A, şu B ve C'yi eliyoruz. Etilen Y ve Z ile tepkime veriyor. E de elendi. 2 bütün Y ve Z ile tepkime verdiğine göre yanıtımız D seçeneğidir. Soru 13. Fosil yakıtların aşırı ve bilinçsiz kullanımının insan sağlığına olumsuz etkileri nedeniyle sürdürülebilir bir kalkınmanın gerçekleşmesi için insanoğlu farklı ve çevre dostu enerji kaynakları arayışına yönelmiştir. Sürdürülebilir bir kalkınma için 1. Petrol ve kömür gibi enerji kaynaklarının kullanımını azaltılmalıdır. Doğrudur. Böylece fosil yakıtları aşırı kullanmamış oluruz. 2. Güneş enerjisiyle elde edilen enerjinin kullanımı yaygınlaştırılmalıdır. Doğrudur. Güneş enerjisi çevre dostu bir enerji kaynağıdır. Yenilenebilir bir enerjidir. 3. İçten yanmalı motorlar yerine elektrikli motorların kullanımı teşvik edilmelidir. Doğrudur. Böylece fosil yakıtların da aşırı kullanılması önlenmiş olur. Yanıtımız E seçeneğidir.